Biz düğüne gelemedik. Düğün mü bize geldi? Ya da ben artık rüya ile gerçeği birbirinden ayıramıyor muyum?
Yok aslında ben evlendim. Buraya balayına geldim böyle tek başıma.
Ne oldu?
Kalem yazmadı.
Nasıl yani?
İşte bu son işaretti. Ben de kalktım ayağa, dedim ki ya hazır kalem yazmıyorken ve benim aklım şu anda fena halde bir hayalci tarafından karıştırılmışken ve aklımda o adamın, o şapşal adamın gözleri, sözleri ve donu varken <laughs> ben bu imzayı atamayacağım dedim. Yani keşke öyle deseydim.
Yazan bir kalem olan var mı? Kalem istiyorum.
Hiçbir şey söylemeden böyle koştum Julia Roberts gibi buraya kadar geldim.
Araba?
Ha ama baksana ayağımda çok fazla topuklu var. Ben bir yere kadar koştum. Koştum da şimdi bir yerden sonra arabayı binmem gerekiyordu.
Niye yalan söyledin?
Ne bileyim öyle yaz diye, böylesi daha güzel olur.
Yok, koşman da güzel.
Ama o yapıldı ya.
Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder.